Merhaba arkadaşlar, ben Uğurcan Bahadır. Bugün sizlerle yeni bir video paylaşacağım arkadaşlar. Tabii ki de bu videonun bir amacı var arkadaşlar. WolfTeam nasıl indirilir? Hemen göstermek istiyorum arkadaşlar. Google'a giriyoruz. Wolfteam'e tıklıyoruz arkadaşlar. Direkt Wolfteam'e girecektir zaten. Girmelidir. Ondan sonra da WolfTeam MPOS. Direkt zaten kendi sitesi arkadaşlar, unutmayalım bunu. Kendi sitesi. Birkaç şey de hakkında da bahsedeceğim arkadaşlar. Buradan kayıt olabiliyorsunuz. Diyelim biz hemen kayıt olalım. Ondan sonra da oyunumuzu indirelim. Ne yapsam? Dur. Genelde Why Master bunu kimse kullanmaz yani. Kimin aklına gelir ki? Oo. Hemen girelim. Evet. Başarılı. Tamam. Lan oğlum. Neyse, zaten şifre değişti. O şifre değil. E-postayı bu yapacaktım da olmadı. Bu yapayım. My.com. Yani genelde o şifreyi eğer gördüyseniz şeyde kullanırım. Oyunda, sahte oyunlarda falan. Garip yani. Bilmiyorum ben de neden kullandığımı. <clears throat> 146. Diyelim. Şirketinizi ve şirketlerin kampanya indirim promosu yok kardeşim. Gerek yok. <laughs> Yok gerek. No gerek. Ondan sonra bize direkt hemen oyna diyecek arkadaşlar. Tabi buradan kendi çarımızı görebiliyoruz. Hayır, ben kaydetmek istemiyorum. Biz indireceğiz. Evet arkadaşlar, çıkalım buradan. Çıkış yap diyelim. Hemen oynaya tıklıyoruz. Hemen oyna. Buradan kurulum yöneticisi ile ya da Torrent'ten de indirebilirsiniz. Kurulum yöneticisi bana göre daha yani kendi şey programları olduğu için ben her zaman buradan indiririm. Tamam. Tıkladık. Hemen tabi ben yeni format attırdım. Biraz hızlı da olacak. Sizde yavaş da olabilir, bilmiyorum. Bilgisayarınızın model lazım. Kulaklığı kemiriyorum. Köpek gibi kulaklığı kemiriyorum ya.
Arkadaşlar ondan sonra da ileri diyoruz. Tabii ki de buradaki şeyi kapatın. Gerçekten çok sesli yani. Öf. Sesini duymak bile istemiyorum. Arkadaşlar indikten sonra da bayağı bir kurarsınız. Ondan sonra da kur falan diyordur. Kurduktan sonra da şey yaparsınız, açarsınız. Ben kurmayı da göstereceğim size. Şimdilik videoyu durduracağım. Sonra devam ettireceğim arkadaşlar. Dur dur. Evet arkadaşlar, pardon bir saniye. Tamam. <clears throat> Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu anda oyun yüklemesine nasıl kurulduğuna bakacağız arkadaşlar. Oyun yüklendikten sonra size böyle bir aç simgesi yaptıktan sonra size yüklenecektir. Ondan sonra kur işaretine tıklayarak tabii ki de girdiğiniz parolayı unutmayın arkadaşlar. Ondan sonra da güzelce oyununuzu oynayabilirsiniz arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.